Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bugün hep beraber bir insanın hayatı boyunca geçmiş, şimdi, gelecekle ilgili hep başa çıkması gereken bir problem. Aslında problem değil de biz onu problem hale getirebiliyoruz. Evet, bugün stresle ilgili konuşacağız. Bakalım stres nedir? Bizim hayatımızda nasıl bir tepkiler, nasıl bir etkiler bırakıyor? Aslında stres, uyum sağlanması ya da tepki verilmesi gerekli herhangi bir tehlike anında vücudumuzun gösterdiği doğal bir reaksiyondur. Aslında gündelik yaşam içinde de okul, iş, arkadaşlarımızın ortamında da böyle bir streslere maruz bırakılabilir biliyoruz ve yaşıyoruz da. Bedensel, duygusal, düşünce ve davranışsal düzeyde de ortaya çıkabilir hale geliyor. Aslında hiçbir zaman unutmayın, yalnızca olumsuz e, olaylar karşısında biz bu stresi yaşamıyoruz. Mesela şehir veya iş değiştirdiğimiz zaman işin adaptasyonu, iş arkadaşımız veya şehir değiştirdiğimiz zaman şehire alışıp alışmadığımız, uyum gerektiren herhangi bir durumda da söz konusu olabilir ve gözlenebilir. Ve belki de ilginç gelebilir size ama belirli dozda, belirli miktarda stres itici bir güçtür ve motivasyonumuzu arttırır. Ancak süren bir şekilde kronikleşir. Mesela yaklaşan sınavlar, evle ilgili sorumluluklarımız, teslim tarihi gelen iş yükümüz, hepsi üst üste geldiği zaman ne olur biliyor musunuz? Kalp atışlarımız, kalp atmamız hızlanır. Nefes verip alışımız yoğunlaşır ve kronik olarak da bellekle ilgili, yani unutkanlıklarımız ve klinik tablolar su yüzüne çıkabilir ve görebiliriz. Mesela stres anında vücudumuz tehdit varmışçasına harekete geçer ve savaş kaç mekanizmasını ortaya koyar. Ve bu dediğim gibi süren bir şekilde olduğu sürece otoimmün hastalıkları, kronik ağrılar, iştahsızlık ve cilt problemleri vesaire vesaire ortaya çıkabilir. İşte güzel insanlar, niye taş kadar küçük, küçücük bir stresleri ve hatta gereken, hayatımızda gerekli stresleri dağlar kadar ve piramitler kadar üst üste koyuyoruz ki bilinçaltımız, yavrum altı yaşındaki çocuk zekasına sahip olan bilinçaltı buna, bundan baş edemesin ve bize bir türlü Hep tükenmişlik, hep vücudumuzla ilgili problemler yaratsın. Sahip anla, problem var. İşte stresle ilgili nasıl mücadele edebileceğimiz, aslında mücadele de değil, onunla nasıl arkadaşça yola devam edebileceğimiz, nasıl onunla beraber evet yola devam diyebileceğimiz, gerekirse sen dur burada yeterli, yola devam edeceğim, sen burada haddini yerini bileceksin diyebileceğimiz yolları arayacağız. İşte o zaman stres de tadından yenilemez. Stres gerekli ama her şeyin bir dozajı, bir zamanı vardır. İşte onu terazinize koyup herkesin kendi kapasitesine göre stresi yaşaması gerekiyor. Gereklidir efendim. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.